Sakla Beni dizisinden herkese selamlar. Naz'ın Kadir'e olan duygularını herkese haykırdığı bomba bir bölüm bizleri bekliyor. Gelecek bölümde Naz'ın kendini fark edip değiştiğini göreceğiz. Geçtiğimiz bölümde Kadir, Naz'ı rüyasında görüp duygularına engel olmak için Düzce'ye dönmüştü. Gelecek bölümde Naz, annesi ve babası arasında yaşanan olayların da üzüntüsüyle Kadir'in peşinden Düzce'ye gidecek. İkili arasında romantik sahneler izleyeceğiz. Bazı yüzleşmeler yaşanacak. Naz ve Kadir'in birlikte olmasına karşı gelen herkes bu bölümde cevabını alacak. Naz'ı bu bölümde duygularının arkasında dimdik göreceğiz. Boşanmalarıyla birlikte özgür kalan Mete, geçtiğimiz bölümde İncila'ya beraber olma teklifinde bulundu. İncila ailesini ve Naz'ı düşünüp telaşlansa da Mete'nin teklifini kabul edecek. Bir sonraki adımları ne olacak hep birlikte göreceğiz. Filiz, İzzet ilişkisinde de soğuk rüzgarlar esecek. İzzet ne derse desin Filiz onu kabul etmeyip kovacak. Kanalımıza henüz abone değilseniz birlikte her bölümü değerlendirebilmemiz için hemen abone olabilirsiniz. Ayrıca ekstra yorumlarınızı da aşağıdaki yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.